Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Gördüğünüz gibi çiçek bahçesinden, sardunya bahçesinden selam veriyorum size. Bugün size yaz kış devamlı, hiç çiçeksiz kalmayan, devamlı açan, ortanca büyüklüğünde açan sardunyalarımı göstereceğim size. Bu sardunyalar öyle özel tür falan değil. Benim öyle işte sağdan soldan küçük çelikler halinde tedarik ettiğim, parklardan, bahçelerden tedarik ettiğim şöyle minik minik çeliklerden büyüttüğüm, çoğalttığım sardunyalarım. Şunu ve şunu, ikisi kardeş zaten. Bir tane belediyenin parkından şu kadarcık, minnacık, şu kadarcık bir almıştım çoğaltmak için. Onları diktim. Gördüğünüz gibi çoğaldı. Çok fazla çelik vermiyor bunlar. Çok fazla uzamıyor ama devamlı çiçekli. Yani sürekli çiçeğe çalışan bir cinsi varmış bunun. Onu da özellikle size anlatmak istiyorum. Özellikle yaz kış açmasını ve devamlı çiçekli kalmasını istiyorsanız sardunyanın bodur olmasına dikkat edin. Bodur sardunyalar çok güzel oluyor. Bir de bol aydınlık, güneş, yani güneşi o kadar çok, hani öyle sanıldığı gibi güneşi, aşırı güneşi çok seven bir çiçek değil sardunya. Alacalı güneşi seviyor. Benim kışın daha çok açıyor. Aydınlığı çok seviyor sardunya. Arada sırada dibi kurudukça su veriyorum ben buna. Bir de biliyorsunuzdur, eski takipçilerim, beni takip eden takipçilerim biliyordur. Bilmeyenler için, ilk defa izleyenler için söylüyorum. Ben hazır toprak kullanmıyorum.
Çam ağaçlarının altından aldığım toprağı kullanıyorum bütün çiçeklerime. Zaten bu artık <laughs> meşhur oldu benim kanalımda. Özellikle toprakla ilgili kanalımda şöyle bir göz gezdirirseniz videolara bedava toprakla neler yaptığımı, nasıl çiçekler büyüttüğümü göreceksiniz zaten. Kesinlikle hiçbir çiçeğimde hazır toprak kullanmıyorum. Özellikle vurguluyorum bunu. Gördüğünüz gibi harika çiçekler oluyor. Şunları ben Bauhaus'tan almıştım. Şunu ben kendim seçmiştim rengini. Şunu da Tutku seçmişti. Bu da tesadüfen özel türmüş sanırım. Fotoğrafını attım birkaç tane bilinçli yere. Ee, şimdi tam hatırlamıyorum ama sonu Queen'le biten özel türmüş sanırım. Bu da yine top top açıyor. Bu böyle uzun dallı budaklı bir şeydi. Ben bunu budadım. Uzamasına, şöyle kocaman devasa olmasına izin vermeyin sardunyanın. Devamlı budayın, üst tarafından budayın. Budadıkça budadıkça çiçeğe dönecektir zaten. Gördüğünüz gibi her tarafları tomurcuk. Biz şu anda Ocak ayında olmamıza rağmen, iki bin yirmi birin Ocak ayında olmamıza rağmen gördüğünüz gibi top top hepsi tomurcuklu maşallah. Özellikle bir maşallah <laughs> derseniz çok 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 mutlu olurum. Çünkü bunlar devamlı ama devamlı yaz kış bu şekilde top top. Elimin boyutundan da zaten anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi bir ortanca büyüklüğünde çiçek açıyor bunlar. Aynı şekilde şu kırmızıyı çok seviyorum zaten. Bu bunun ikisi aynı zaten. Bu da bunun kardeşi. Şurada da benim yine böyle küçük bir şeyden tanıdık kadından aldığım iki tane çelik diktim şöyle ortalı. Bunların bir tanesi bordo, bir tanesi turuncu olması lazım. Daha henüz açmadılar. Biraz havalar düzelince açacaklardır diye ümit ediyorum. Bir de şöyle şunu da göstereyim. Bunun da ilk halini videonun bir yerine koyacağım. Hemen ona bir bakın. Ondan sonra geri dönüş yapıp buna tekrar bakın. Hemen koyuyorum şuraya.
Bu bana arkadaşımın verdiği, tırtılların yediği, ıslah edilmesi gereken sardunyalar. Saksı da onun. Bu sardunyalar şöyle uzundu. Hep tırtıl yemişti yapraklarını. Ben bunu getirdim, komple boşalttım. Toprağı da iyi değildi. Suyu çok tutan bir topraktı. Yani balçık içindeydi, suyun içindeydi. Şöyle tepelerini uçurdum. Sonra kökleri falan güzelce yıkadım. Sonra bu şekilde diktim. Bugün işte beş altı gün oluyor. Küçük küçük filiz vermeye başlamışlar bakın. Küçük küçük filiz vermeye başlamışlar. Bu şekilde yarıdan bölüp aşağı yukarı bir on on iki tane kök saksıya diktim. Bunların tepelerini de bakın Şu, şu, şu tepelerinden bir ikisi. Şunlar da geri kalanları. Tepelerini şöyle diktim. Bunlar da tutunmaya çalışıyor. Bunlar köksüz tepe. Onları kırdıklarım. Şu anda sağlıklı gözüküyorlar. Tutunmuş gözüküyorlar. Gidişata bakacağız güzellerim. Çiçek açmış hallerini de görürüz umarım. Islah çalışmamız böyle oldu. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Ben bunları topraktan çıkardım. Ortadan böldüm. Köklerini güzelce yıkadım. Ondan sonrasında kendi toprağıma diktim. O tepelerini de aynı şekilde diktim. O yapraklarını falan ayıkladım. Tırtıl vardı daha. Üç tane tırtıl bulmuştum. O tırtılları attım. Dibinde de larva, lar, larva kalmıştır diye saksıyı falan güzelce yıkadım. Toprağını da attım çöpe. Dediğim gibi tamamıyla sıfırdan bir başlangıç oldu sardunyalar için. Bakalım gidişatı önümüzdeki günlerde göreceğiz güzellerim.
Ve evet, gördüğünüz gibi ne halden ne hale geldi. Bir arkadaşımın bu kurt yemiş. Kurt değil, <laughs> pardon, yanlış oldu. Tırtıl yemişti, istila etmişlerdi. Komple her tarafı delik deşikti. Arkadaşım da dedi ki ben bunları aldım, diktim dikeli. Burada birkaç tane renk çeşit varmış. Ne çiçek açtı ne hayrını gördüm. Hiçbir şekilde olmuyor, yapamıyorum. Neden olmuyor anlamadım dedi. Ben de dedim ki sen bana ver onu, ben onu hallederim dedim. Hemen aldım geldim, güzelce işte köklerini falan temizledim, budadım vesaire. Gördüğünüz üzere yaprakları vermeye başladı. Şu anda aydan dolayı tabii daha hızlı gelişemiyor. Biraz havalar ısınınca bunlardan hemen çiçek bekliyorum. Çünkü umutluyum. Şunlar da onların tepeleri zaten. Bunları biraz aydınlık olmayan yere koyduğum için biraz boyuna gitti. Ama bugün bir düzenleme yaptım. Şunların olduğu yere koyacağım bunları da. Gördüğünüz gibi soğuktan çürümüş şöyle. Hiç önemli değil. Zaten buradan birkaç tane çeşit çeşit renk renk var. Bir sürü var yani. Diktim. Şurada da var yine bunların devamından. Ve diktiklerimden sadece gördüğünüz gibi bir tane fire. Yani çok o kadar aman aman bir şey değil. Önemli değil. Çünkü kökleri burada zaten. Ne zaman isterseniz, yani sardunyanızı hangi ayda dikmek isterseniz çeliğini dikin. Dediğim gibi bahçe toprağını, yani bahçe toprağı dediğim, ben çam ağaçlarının altından aldım toprağı ama siz dediğim gibi böyle beyaz kötü bir bahçe toprağına dikmeyin. Özellikle hayvan gübreli olan bir bahçe toprağı olabilir. Hayvan gübresi de mutlaka yanmış gübre olsun. Bir de sardunyanızı sürekli şöyle anlatayım. Bakım için şöyle sararmış yapraklarını takip edin. Devamlı kopartın.
Böyle ölmüş, ölmüş çiçeklerin ölmüş hallerini şöyle bakın şu şekilde ölmüş hallerini, buruşuk olanlarını üzerinde bırakmayın, güç harcamasın. Hemen kopartın atın. Yani solan çiçekleri şöyle kökünden, şuradan kökünden incitmeden kırıp alıyoruz ve devamlı yeşil, devamlı böyle canlı, güzel kalmasını sağlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi sararmış yaprak. Böyle temizliyoruz devamlı. Çok aşırı güneşi sevmiyor sardunya. Alacalı güneş, aydınlık, bol aydınlık, alacalı güneş ve böyle yakıcı, böyle yakıcı aşırı derecede güneş olmayan bir yerde, bol aydınlık, havadar bir yerde büyütmeye çalışın. Sakın işte güneşi seviyor diye öyle yani aldanmayın. Güneşi seviyor diye yakıcı güneşe koymayın sardunyanızı. Ve böyle gördüğünüz gibi yaz kış top top sardunyalarınız olsun. Ben sardunyaları çok seviyorum. Benim ilk ilk göz ağrım çiçeğim sardunyadır. Sardunyalar gerçekten çok vefalı bir çiçektir. Umarım sizin de böyle top top açan güzel sardunyalarınız olur. Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa bu videonun altından bana sorabilirsiniz, dönüş yapabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiği kadar. Şöyle de benim güzeli dikmiştim. Bu şu kadarcıktı. Görümcemin gelininden aldığımda şu kadarcık almıştım, diktim. Saksı <laughs> küçük gelmeye başladı. Coştu gitti maşallah. Bayağı da güçlendi, büyüdü, çiçek açtı falan. Hala da açıyor. Yani Ocak ayında olmamıza rağmen saksıyı patlatacak neredeyse maşallah. Ben bunun bu kadar hızlı büyüyeceğini bilseydim daha büyük saksıya dikerdim. Gördüğünüz gibi bir yandan üretimimiz devam ediyor. Bir yandan uğraşıyoruz. Havalar birazcık daha ısınınca yani Ocak, Şubat, Şubat, Mart gibi şunlar da, şunlar da, şunlar da hepsi tomurcuğa dönecektir. Şimdi biraz hava tabii soğuk olduğu için sadece köklerini tamamlamış sardunyalar açıyor. Şunlar da havalar düzelince harika olacaklar. Benim anlatacaklarım bu kadar güzellerim. Dediğim gibi benim unuttuğum, senin sizin sormak istediğiniz bir şeyler varsa bu videonun altına yorum yapıp bana sorabilirsiniz. İlk defa izliyorsanız beni kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi özellikle bekliyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyin canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ailemize katılmak istiyorsanız hemen küçük bir işlemle abone olup zil sesini açtım mı olay bitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Yarınınız bugününüzden güzel olsun. Top top çiçekli günler diliyorum. Hoşça kalın.